Evet, Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Eşşartu thani, ikinci şart, yani namazın, hani yukarıda dünkü derste namazın şartları anlatılmaya geçmişti ya, şurada ve taharatu ve şeraitu salati kable duhuli fiha kamsetun demişti. Evet, onlardan organların hades ve necasetten tahareti dedi. Şimdi eşşartu sani, ikinci şart, at-taharetu anin necaseti fil bedeni ve thevbi vel mekani. Musalli olan kimse, namaz kılan kimse hem vücudu bedeni, yani vücudu cesedi, hem üzerindeki elbisesi, hem de üzerinde namaz kıldığı yeri, bütün bunların temiz olması lazım. Hatta bunlarla birlikte üzerinde taşıdığı şeylerin de temiz olması lazım. Yani mesela bir insan, namaz kılan bir insan cebinde veya omuzunda veya sırtında necis olan bir şeyi taşıyamaz. Namaz kılan bir kimsenin cebinde necis, yani pis bir şey varsa onun namazı sahih değildir. Dolayısıyla hem beden, hem elbise, hem de mahmul, yani taşınan ve hem de üzerinde namaz kılınan mekan, bütün bunların dahil olması lazım. Emmel bedenu, bedenin taharetinin namaz için şart olduğunun örneği felikavlihi Teala, çünkü Allah Teala varrucze fehcur. Rucz pislik demektir. Yani pisliği terk et, uzak dur. En-neces. Varrucz en-neces. Ve fi sahihi, Müslim ve Buhari'de de ahadisu, birçok hadis bu konuda var. Yani namaz kılanın necasetten uzak durması, tahir olması noktasında Müslim Buhari'de gelen birçok hadis vardır. Minha, mesela o hadislerden birisi kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah'ın şu beyanı li Aişe radıyallahu anha, Efendimiz aleyhissalatü vesselam Aişe validemize şöyle buyurur. İzâ akbeletil haydatu, Veya iza akbeltil haydata. Ya o zaman akbeltil haydata deseniz manası akbele istakbele anlamında olur. Yani sen hayızı karşıladığın zaman, yani ay başına girdiğin zaman. Veya İza akbeletil haydatu, yani senin hayzın sana yönelip geldiği zaman fedai salata, namazı terk et. Niye? Çünkü o zaman bedeni hükmen necistir. Ve izâ edberat, hayzın arkasını verip gittiği zaman da, yani aybaşı vaziyetin bittiği zaman da fagsili anki dema ve salli. Bakınız. Fagsili anki dema, istişar mahalli burası. Yani senden o kanı yıka, çünkü kan necistir. Ve salli, namaz kıl. Ve minha, yine necasetin namaza engel olduğunu gösteren hadislerden birisi de hadisül kabrayn. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz iki mezarın yanından geçiyor ve şöyle buyuruyor. İnnehuma leyuazzebani. Yani tabi Allah ona bildiriyor bir şekilde ve buyuruyor ki bu iki mezar sahipleri azap görüyorlar. Ama ahaduhuma, o iki kişiden birisi fekâne lâ yestenzihu minel bevli. O ikisinden birisi idrardan, affedersiniz, temizlenmiyordu. Yani ne demek? İdrar onun vücudunu, elbisesini ondan iyi korunmadığı için necis ediyordu ve o necasetli elbise veya bedeniyle namaz kılıyordu. Namazı da sahih değildi. Dolayısıyla bu hadis-i şerif efendime söyleyeyim bevlin necis olduğunu gösteriyor. Tabi bu cümle iki şey bize ifade ediyor. Bir, idrar yapan kimsenin idrarından, yani ona sıçrayacak olan idrardan veya akıntısı, yani idrarını yaptıktan sonra bir müddet akıntı devam edebilir. O akıntıdan korunmadığı hususundan dolayı azap görüyor. Çünkü necis bir elbiseyle abdest, namaz kılmış oluyordu. Veya onun idrardan korunmaması şu manada. Yani abdest aldıktan sonra istibra yapmadan, yani tamamen böyle affedersiniz kamışındaki idrarın dışarıya çıkmasını beklemeden hemen kalkar abdest alır ve abdest aldığı zaman o akıntı devam eder. Akıntı devam ettiği için abdest alıyor olsa bile abdesti bozuluyor. Ve böylece hem abdestsiz bir şekilde hem de necis elbisesi necis olduğu şekilde namazı kılmış oluyor ve bunun içinde azap görüyor buyuruyor. Diğeri de yani hadiste diğeri de ve amma ahaduma fekâne yemşi bin nemimeti. Diğeri de insanlar arasında kovuculuk yapıyordu. İnsanları birbirine düşürüyordu, fitne yapıyordu. O fitnenin, o kovuculuğun cezası olarak o da azap görüyor. Peki. Ve fi izafeti azabil kabri ilel bevli hususiyetun tehussu dune bakiyetil maasi. Diyor bu kabir azabının idrara isnat edilmesinde, izafe edilmesinde, yani isnat edilmesinde. Yani o kabir azabının o idrardan temizlenmemeye isnat edilmesinde hususiyetun tehussuhu dûnel bakiyetil maasi. Bir hususiyeti vardır ki o hususiyet ona hastır, diğer günahları değil. O hususiyette nedir? Necasettir. Vakat caa başka bir rivayette de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tenezzehu minel bevli idrardan iyi temizlenen fe inne âmmete azâbil kabri minhu kabir azabının geneli ondandır. Nedendir? Azabının geneli idrardan temizlenmemekten ileri geliyor. Dediğim gibi o iki şeyin Yani o idrardan temizlenmeme iki şey içeriyor. Ya kişi idrarı kesilmeden, akıntısı bitmeden kalkıp, yani diyelim ki bir idrarını yaptıktan sonra hemen böyle idrarın, çünkü bazı insanlar böyle bünyesel olarak gevşektirler. İdrar yaptıktan bir müddet sonra 2 dakika, 3 dakika, 5 dakika hala akıntı az da olsa devam ediyor. İşte o tür adamlar o akıntının kesilmesini beklemeden abdest aldıklarında abdestleri bozuluyor. Ve böylece abdestsiz namaz kılmış oluyorlar. Ve bunun için kabir azabına çarptırılacaklar. Veya cümlenin ihtiva ettiği diğer husus, efendime söyleyeyim, diyelim ki idrar yaptıktan sonra hemen abdest almıyor ama idrarın elbisesine akmasından korunmuyor. Dolayısıyla necis elbiseyle namaz kılmış oluyor. Ve bunun için kabir azabına çarptırılmış oluyor. Evet. Ve emme sevabu ve emme sevbu elbiseye gelince, yani kişi, namaz kılan kişinin üzerindeki elbisenin de tahir olduğunun deliline gelince felil ayeti kerimeti, çünkü ayeti kerime ve rücze fehcur o amdır. O pislik ister bedendeki pislik olsun, ister elbisedeki pislik olsun. Ona da delil teşkil ediyor. Ve fil hadisi, hadiste de fi demil haydı, hayız kanı ki yusibu thevbe, kişinin, kadının elbisesine isabet eden hayız kanı ile ilgili Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurdular. ثُمَّ اغْسِلِيهِ بِالْمَاءِ. Sonra o kanı suyla yıka. Ya tabi bugün gibi her köşe başında bir çamaşır makinesi yoktu. Dolayısıyla böyle sıkça elbiselerini yıkama imkanları da yoktu. Ne su bulunabiliyordu çoğu zaman ne de başka şey. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayızlı bir kadın eğer kan onun elbisesinin bir tarafına değmişse orayı yıkamaya yönlendiriyor. Orayı yıkayın ve namazınızı kılın buyuruyor.
Ve emmel mekanu, mekanın de temiz, yani namazın kılındığı yerin de dahil olmasının şart olduğuna delil felikavlihi sallallahu aleyhi ve sellem lemma bâlel a'rabiyyu fil mescidi, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Arabi bir gelip mescitte bevl edince Efendimiz ne buyurdular? Subbu aleyhi zenuben mimma. O idrarın üzerine bir kova su dökün, onu tahir eder. Ha, bu ne demek? Yani demek ki o idrarla o mekan necis olmuştu ve onda namaz kılınamıyordu. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun yıkanmasını emir buyurdu. Muttefakun aleyhi, Müslim, Buhari bu hadisin sıhhatine rivayetinde ittifak etmişler. İzâ arafte hâzâ, sen diyor bunu bildikten sonra fa'lem, şunu bil. Ennen necasete kısmani. Necaset yani ibadetin sıhhatine engel olan pislik iki türlüdür. Necasetun vakiatun fi mazannetil afvi. Af yerinde, yani af olabilme durumunda olan bir necaset, ya affın olabileceği bir yerde olan necaset. Mesela kişinin kışın paçaları, çarşıda yürüyen bir insan yağmurlu havada o ister istemez o çarşıların temiz olmayan sıçrıntıları paçalarına falan değiyor. İşte o necaset affın zannedildiği, yani af ihtimalinin olduğu bir yerdedir. Bir de ve necasetun la yu'fa anha. Bir de affın olmadığı bir necaset. Mesela diyelim ki affedersiniz idrarın ya bedenine veya elbisesine değmesi. Ya bunda af yok. Sadece normal gözle görülmeyip hissedilen o şeyin, idrarın sıçrıntıları, onda af var. Onun dışında gözle görülen idrar az da olsa gözle görüldüğü sürece ondan ne olmaz? Af olmaz. Tabi Hanefilerde biraz daha onlar bir elin Ayası gibi yani avuç içi kadar galiz necasetten af var diyorlar. Ama bizde yok. Şafilerde yok. Fen necasetul gayrul ma'fuvu anha. Affe tabi olmayan necaset yecibu içtinabuha, ondan korunmak gerekir. Hem bedende hem elbisede hem mekanda hem de taşınan şeylerdeki demin söylemiştim. فَلَوْ أَصَابَ الثَّوْبَ نَجَاسَةٌ, eğer namaz kılanın elbisesine necaset değdi. Ve arife mevdi'aha, ve o necasetin nereye değdiğini de biliyorsa gasalaha. Onu yıkayacaktır. Yani problem yıkadıktan sonra problem yok. فَلَوْ قَطَعَ مَوْضِعَهَا, eğer necasetin olduğu yeri kesip attı, o da kafidir. Yani önemli olan insanın üzerinde namaz kılarken necasetin olmamasıdır. وَيَلْزَمُهُ ذَٰلِكَ اِذَا عَجَزَ عَنِ الْغَسْلِ. Bu ona lazımdır. Şayet yıkayamıyorsa elbisesinin necasetin değdiği yeri kesmesi lazım. Tabii o kesmesi dedi arkadaşlar. O klasik dönemde efendim söyleyeyim elbiselerin yapılışı, dizaynı vesairesi çok farklı olduğu dönemlerde bugün siz mesela diyelim ki elbisenizi kestiğinizde elbiseniz kıymetli bir elbisedir. Yani herkesin kendisine göre elbisesinin bir kıymeti vardır ve o orayı kestiğinizde malınızı, kıymetli bir malın itlafi söz konusu olduğundan Allahu alem bugün kesme gerekmiyor. Yani düşün, birinizin üzerinde diyelim ki altın yıldız bir elbise var ve bir pantolonunuzun bir ucu necis oldu. Onu yıkama imkanınız yok. Çıkarma imkanınız da yok. Çünkü altta avret yerlerinizi örtecek giysiniz yok. O zaman o altın yıldız elbiseyi kes demek kişinin malına itlaf olur. Onun için Allahu alem bugün bunlar gerekmiyor. Evet. وَيَلْزَمُ ذَٰلِكَ اِذَا عَجَزَ عَنِ الْغَسْلِ وَكَانَ الْبَاقِي يَسْتُرُ الْعَوْرَةَ. Yani elbiseyi kesmek gerekiyor şayet yıkayamıyorsa ve kestikten sonra da geri kalan avret yerlerini de örtüyorsa.
Ama bu da bir şartı bakınız. Söylediğimi söylüyor Allah-u Alem. Ellâ yenkusa min kıymetihi bil kat'i ekseru min ücreti thevbi. Yani şu şartla kesmesi şarttır. O kesmekle elbisenin kıymeti elbisenin parasından daha fazla kıymetten düşmeyecek. Mesela diyelim ki elbisenin bir pantolonun, erkek için bir pantolonun kıymeti 50 liradır. Kestiğinizde o kesmenin pantolonun fiyatı olan 50 liradan düşüreceği değer eğer 50 lira kadarsa o zaman onu kesmek gerekmiyor. Hatta bugün mesela pantolonu kestiğinizde tamamen kıymeti kayboluyor. Yani icabında 5 para etmiyor artık. Onun için bugün gerekmiyor. O tamam. Ve in lem ya'rif mevdi'aha minel bedeni ve thevbi. Hani yukarıda dedi ya ve arafe mevdi'aha. Yani necasetin değdiği elbisenin hangi ucu hangi tarafı olduğunu bilemezse o zaman bile vecebe gaslu kullihi. Bütün elbiseyi evet. Evet. Bütün elbiseyi yıkamak gerekiyor. Ve la yuczi'uhu'l içtihadu ve içtihat etmek, yani elbisenin acaba şu tarafı mıdır veya bu şu tarafı mıdır değil, elbisenin tamamını yıkamak gerekiyor. O tahminde, yani içtihat burada tahminde bulunmak caiz değildir. وَلَوْ أَصَابَ طَرَفُ ثَوْبِهِ اَوْ عَمَامَتِهِ نَجَاسَةٌ. Namaz kılan kimsenin elbisesinin bir ucu veya sarığının bir ucuna necaset değse haliyle batalet salatu, namazı bozulmuş olur. Sevan kâne saibu, ister o necasetin değdiği elbisesi yeteharreku bi hareketihi, onun hareketiyle ister hareket yapmış olsun emla ister olmasın. Mesela diyelim ki uzun bir giysi giydi ve o uzun giysi öyle uzuyor ki o namaz kılan ruku, secde yaptığında da O necasetin değdiği etek ucu hareket etmiyorsa bile yine de onunla namaz kılmak caizdir. Çünkü kişi hükmen onun hamili kabul ediliyor. Hükmen onun hamilidir. Evet. وَلَوْ قَبَضَ طَرَفَ حَبْلٍ, eğer bir kişi bir ipin ucunu aldı veya uşeddev fi vasatı, veya ipin bir ucunu kendisine beline doladı. Ve tarafuhul âkharu necisun. Şeyin de o ipin de diğer ucu necis. Ama temiz olan ucu aldı veya temiz olan ucu beline doladı. Ev mulkan ala necasetin, veya o diğer ucu, ipin diğer ucu bir necis yerin üzerindedir. İşte fefî hilaf. Acaba bu şekilde namaz kılan kimsenin namazı sahih midir? Değil mi? Mesela atınız var. Atınız siz bıraksanız kaçacaktır. Yani ne kaçacak, onu aramak, bulmak size meşakkat olur. O zaman ayağını bağlıyorsunuz bir ipe ve tabi ayağı da necistir. O ipin diğer ucu da sizin elinizde veya belinize doladınız. Bu nasıldır? Er-Raca fir-Rafi'il Kebir ve-Ravda el-Butan. Rafi'nin büyük şerhinde ve İmam Nevevi'nin Ravdat-ı Talib'in kitabında tercih edilen görüş el-Butan, bu namazın böyle bir ibadetin sahih olmamasıdır. Yani bir ucu temiz olan ipi elinize aldınız veya belinize doladınız. O bir ucu da necistir veya necasetin üzerinde ise namazınız sahih değildir. Çünkü demin dediğim gibi hükmen onun hamili sayılıyorsunuz. Kelamameti, yani nasıl ki sarığın bir tarafı necis olsa kişinin namazı bozuluyor. Evet, kişinin eline aldığı ipin diğer ucu necis ise veya bir necasetin üzerinde ise yine namazı bozuluyor. Ve sani, bu racihin mukabili ikinci görüş la tabtul. Bozulmaz. Kâle Rafi Şah Said İmam Rafi'i küçük şarhta şöyle demiş: ve huve evcehul veceheyn. İki vechin en makbulü de budur. Yani sahih midir değil midir? Sahih olma ve olmamalının en makbulü onun sahih olmasıdır. وَلَوْ كَانَ الْحَبْلُ فِي يَدِهِ, eğer ip elindedir. اَوْ شَدَّهُ فِي وَسَطِهِ, veya onun beline doladı. وَطَرَفُهُ الْآخَرُ, İpin diğer ucu marbutun fi unqi himarin, bir merkebin boyununa dolanmış. Ve alel himari himlu necasetin, merkebin üzerinde de bir necis olan bir yük var. Fefihil hilafu, yine bu tartışmalıdır. Ama ve evlâ bi ademil butlani, bozulmaması daha evladır. Niye? لِأَنَّ بَيْنَ الْحَبْلِ وَالنَّجَاسَةِ vasıtaten. Çünkü ip ile necaset arasında bir vasıta var, o da merkeptir. Yani direkt bir nevi necasetle teması olmuyor. وَلَوْ صَلَّ عَلَى بِسَاطٍ, eğer bir kişi bir sergi üzerinde namaz kıldı ama serginin altında bir necaset var. Ev ala tarafin minhu necaset, veya serginin üzerinde, seccadenin üzerinde kılıyorsunuz. Seccadenin bir ucu üzerinde de necaset var. Ev ala seririn kavaimuhu ala necasetin, veya bir tahtın, karyolanın üzerinde namaz kıldı ama o karyolanın ayakları necaset üzerindedir. Veya bugün sandalyenin üzerinde oturuyor. Sandalyenin de ayakları necaset üzerindeyse lem yadurra, bu zarar vermez. Çünkü kişi necasetin taşıyıcısı sayılmıyor burada. Evet. وَلَوْ كَانَتْ نَجَاسَةٌ تُحَاذِي صَدْرَهُ فِي حَالِ سُجُودِهِ اَوْ غَيْرِهِ. Mesela bir kimse namaz kılınca secde ettiğinde onun göğsüne paralel bir necaset var. Ama göğsüne değmiyor. Eline, vücuduna hiç değmiyor, elbisesine değmiyor. Sadece secde ederken böyle onun paralelinde bir necaset yerde var. Fevo canibunda iki vecih var. El asah, asah görüş. La tabtulu salatuhu, namazı bozulmaz bu durumda da. Li'ennehu gayru hamil lil necaseti, çünkü kişinin kendisi de necasetin taşıyıcısı değil. Ve la musallin aleyhe, necasetin üzerinde de namaz kılmış olmuyor. Ve salla, eğer bir kişi namaz kıldı. Ve huve hamilun nüşşaben.
Nüşab dediğimiz bir şey taşıyor. Nüşab şey, tüylü ok. Ha diyor lem tasahha salatu. Namazı sahih değildir. Li eclir rişi. O oka takılan necis şeylerden, tüylerden dolayı sahih değil. Ve keza lev kâne fi ibhamihi keştuvanun gayru tahirin. Eğer kişinin ibham parmağında kuştuvan dediği arkadaşlar de terzilerin parmaklarına takıldıkları böyle yarım bir halka, şey yarım halka diyorum. Yani böyle parmağın ucunu tutacak şekilde bir küçük boru gibi. İşte eğer diyor onun bir kişi onun parmağında olduğu yani tahir olmayan bir o şey, bugün iplik mi diyorlar bilmiyorum ismi nedir. Öyle bir şey olduğu halde namaz kılarsa وَمَا اَشْبَهَ ذَٰلِكَ veya buna benzer yine namazı sahih değildir. Niye? Çünkü bir nevi necasetin taşıyıcısı olmuş oluyor. Onun için namazı sahih değil. Ve böylece bundan şunu anlıyoruz arkadaşlar. Kişinin, namaz kılan kişinin taşıdığı bütün nesneler, sırtında olan, koltuğunda olan, cebinde olan, elinde olan, parmağında olan, boynunda olan hiç fark etmez. Bütün bunların da tahir olması gerekir. Şayet necis ise namaz sahih değildir. Evet arkadaşlar. İzninizle burada duralım.